Adım Zeynep Çakır, Azime Orhan Galip Demir Anaokulu Müdürüyüm. Okulumuzda başlattığımız Atıklar Değil Biz Dönüşelim projesi kapsamında bazı atölyeler kurduk. Kurduğumuz bu açık hava atölyelerinde bazı hedeflerimiz var. Okul öncesi eğitim etkinliklerinde kullanılan, geri dönüştürülebilen veya dönüştürülemeyen atık miktarını azaltmak, en aza indirmek en büyük hedefimiz. Eğitim öğretim etkinliklerine doğaya zarar vermeyen ve yeniden kullanılabilen, öğrencilerimizin her alanda destekleyen, açık havada kaliteli vakit geçirerek ve yaparak yaşayarak öğrenmelerini sağlayacak eğitim materyallerini onlara sunmak. Ayrıca sürdürülebilir yaşam alışkanlıklarını vurgulayan ders materyalleri ile öğrencilerin bilinçlenmelerini sağlamak, tüketimden üretime geçmek ana fikrimizdir. Atölyelerimizin kurulumunu okulumuzun ortağı olduğu K iki yüz on projesinde aldığımız hibe ile başladık. Okulumuzu geliştirme adına ayrılan pay ile bu projenin bütçesini oluşturduk. İç donanımlarında öğrenci velilerimizle çok iyi bir işbirliği yaptık. Evlerinde ve işyerlerinde kullanılmayan malzemeleri toparladık. Öğrencilerimize mesleği atölyelerimize uygun olan velilerimizden eğitim almalarını sağladık. Doğal malzemelerle yapılan etkinlikler çocukların dokunma, koklama, işitme ve görme duyularını kullanmalarını sağlar. Böylece duyu organları gelişir. Ayrıca çocuklar doğal malzemelerle oynarken problem çözme becerilerini ve hayal gücünü kullanarak yaratıcı düşünmeyi öğrenirler.
Boyama atölyesinde çocuklar doğal boya üretiminde bazı etkinlikler yapabilirler. Sebze ve meyve boyaları, kurkuma ve zencefil karışımı, kahve boyası, yaprak ve çiçek boyaları, doğal boya tabloları. Bu doğal boyaları kağıt bez, ahşap ve çömlek üzerine uygulayarak kendi sanat etkinliklerini yapabilirler. Çömlek atölyesinde öğrencilere yönelik çeşitli etkinlikler bulunur. Bunlar el şekillendirme, dönme tekerlek deneyimi, glazürleme, rölyef çalışmaları, serbest çalışma. Bu etkinlikler çömlek sanatında temel becerileri geliştirmeye ve öğrencilerin kendi özgün eserlerini üretmelerine yardımcı olur.
Doğal malzeme atölyesi, bitki baskı sanatı, taş mozaik yapımı, kuru yaprak sanatı, doğal malzeme heykelleri, ağaç kabuklarıyla sanat, doğa tabloları, doğal malzeme kolajları, kurutulmuş çiçek sanatı. Bu etkinlikler öğrencilere doğal malzemelerle sanatsal ve yaratıcı projeler geliştirmeleri için fırsat sağlar. Fen ve matematik atölyesinde geometrik şekillerle oyunlar, sıvı karışımları deneyi, bilimle ilgili bulmaca çözme, robotik ve kodlama deneyleri, ölçümlerle sanat. Bu etkinlikler çocukların hem fen hem de matematik alanında ilgi çekici deneyimler yaşamalarına katkıda bulunur. Marangozluk atölyesinde basit ahşap projeler, boyama ve dekorasyon, montaj ve birleştirme oyunları, ahşaba şekil verme pratiği, el oyuncakları yapımı, geleneksel marangozluk aletleri ile zımpara yapmayı, çekiç ile çakmayı, testere ile kesmeyi, doğal yağlar ile cilalamayı ve işe uygun montaj yapmayı öğrenen çocuklar birbirinden güzel oyuncak ve aksesuarlar üretirler.
Doğal malzemelerle yapılan etkinlikler çocukların doğaya olan bağlılıklarını artırır ve çevreye duyarlı olmalarına teşvik eder. Açık hava atölyelerimiz çocuklar için birçok fayda sağlar. Bu atölyeler motor becerileri geliştirir, doğa bağlantısı kurar, sosyal becerileri geliştirir, yaratıcılığı teşvik eder, sağlıklı yaşam alışkanlıklarını oluşturur ve çocukların stresini azaltır.